Merhaba Zehra.
Merhaba Tekin. Ya şu ışık ekipmanlarının listesinin olduğu bir dosya vardı. Kira listesi.
Zehra, sen o geceden beri niye konuşmuyorsun benimle?
Ne konuşmaması ya? Tonla işim var benim.
Abim bir şey söyledi. Doğru söyle bak. Sadi mi bir şey söyledi? İste bir lafını üçüncü kattan aşağı atayım onu.
Ya Sadi bana öyle bir şey diyemez de. Çünkü anlaşmamız var bizim. Ama şey yani sen bana neden sürekli konuşmuyoruz diye sorup duruyorsun. Ben onu anlamadım. Acaba şey mi sen kendini suçlu falan mı hissediyorsun? O, o, o yüzden olabilir mi?
Niye suçlu hissedeyim ya? Kabahatim mi oldu? Yanlış bir şey mi yaptım ben?
Yani o gece biraz kötü geçti ya.
O gecenin nesi kötü geçti ya? O gece benim hayatımın en güzel gecelerinden biriydi. Tabii Sadi gelene kadar.
Vay baba.
Babayız.
Şimdi Tekin, canım sevgilim, yüz on metre engelli koşuyla seks arasındaki en temel fark nedir?
Seks. Ee, buradan bir şey... Ne? Ne? Ne diyor? Neymiş? Nedir? Neymiş?
Birini on beş saniyede tamamlayana madalya vermiyorlar hacı.
Ha, haydi. Edep yahu. Ha, yediğim lokmayı saymışsın, ha saniye tutmuşsun. Aynı şey şu an.
Tamam neyse Teko sonra konuşuruz. Sen de böyle neden konuşmuyoruz falan diye düşünüp durma. Konuşuruz sonra. Abartma canım. Abartacak bir şey yok zaten. Hadi canım hadi.
Nasıl yok? Zehra. Aa Zehra. Neyse sen de haklısın tabii. Erken kalkan yol alır. Wingardium Leviosa. Wingardium... Ne yapıyorum lan ben?
Feride.
Merhaba Ahmet.
Feride ben dün galiba bir eşeklik yaptım.
Yok be Ahmet, sen doğruları söyledin. Ne hakkım var ki benim seni üç ay daha alıkoymaya?
Feride, sen şimdi evleneceksin ya. Yani eninde sonunda. Çocukların olacak belki. Onları parka götüreceksin, sallayacaksın, oynamalarını izleyeceksin. İzlerken bir de başını yanındaki adamın omzuna koyacaksın ya. İşte ben o adam olmak istedim Feride. O yüzden bu kadar öfkem.
Biliyorum Ahmet. Bunu bildiğim halde olacakları sana hissettirmemem benim en büyük hatamdı.
Bir futbolcu yeni bir takıma gider ya, kariyeri boyunca hep dokuz numara forma giymiştir. Ama gittiği yeni takımda dokuz numarayı giyen biri vardır. Ve mecburen doksan dokuz numarayı seçer. İşte ben bu ezikliği içime sindiremedim Feride.
Öyle deme Ahmet.
Senin hayatında dokuz dolu olduğu için doksan dokuz numarayı giymeyi içime sindiremedim Feride. İşte bu yüzden bütün kabalıklarım, incitmelerim. Ama senden her şey için çok özür diliyorum. Seninle geçirdiğim zamanlarda hiç bilmediğim o kadar çok şey öğrendim ki. Yani senin tarafından terk edilmeyi ben öyle kötü bir yara izi gibi, kötü bir anı gibi görmüyorum ki. Sevgiyi bulma yolunda Ar-Ge maliyeti olarak görüyorum.
Ahmet, ben ne zaman bu kadar korumacı oldum gerçekten bilmiyorum. Ya geri kalan hayatımda sayısız insan incitecek beni biliyorum. Ve bunların birçoğu senin onda birin kadar kıymetli olmayacak benim için.
Ben senin beni incitmenden niye bu kadar korkuyorum Ahmet? Oysa sen buna değmeyecek bir insan değilsin ki.
Sana kabalaştığım zamanlar için özür dilerim.
Ben de sana karşı daha açık olmadığım için.
O zaman söyleyecek tek bir şey kaldı.
Evet.
Seni seviyorum.
Hoşça kal Ahmet. Nasıl yani?
Ne? Ulan kızım sen daha dün sabah bana mehter takımını getirmedin mi? Ha? Daha yeni üç aylığına sevgili olalım demedin mi? İki gündür götümde dolaşmıyor mu lan sen benim?
Ahmet özür diledim. E üç ay boyunca seni alıkoymaya ne hakkım var dedim.
Ay özür diliyormuş ya. Vay arkadaş ya. Senin tarafından incitilmekten korkmuyorum dedin.
İşte veda ediyoruz ya. İnciniyorum ama problem değil demek istedim. Veda ediyoruz işte. Ya Ahmet sen demedin mi anladım ben o adam değilim diye. doksan dokuz numarayı giyiyorum diye.
Lan ben orada üç aylığına da olsa sevgili olmaya razıyım dedim. Ayrılsak da üç ay geçirmeye fitim dedim. Allah'ım ya. Vay arkadaş veda ediyormuş. Haspama bak. Ay yürü git. Yürü.
Ahmet doğru konuş bak.
Konuşmuyorum lan. Ne yapacağım? Konuşmuyorum. Allah seni bildiği gibi yapsın kadın.
Asıl Allah seni bildiği gibi yapsın ulan. Manyağa bak.
Ama...
Aması maması yok Ahmet. Gider misin? Ahmet gider misin? Güvenlik çağıracağım bak.
Çağır lan! Güvenlikten korkacağız öyle mi? Ulan demirden korksak trene binmeyiz.
Güvenlik!
Yuh, ne çabuk geldin lan. Pusuya mı yattınız? Sizin girişte değil mi yeriniz ya?
Yok, tuvaletten çıktım ben, hayırdır?
Ee, beyefendi rahatsız ediyor da bir ilgilenir misiniz lütfen?
Ha, kaynanam seviyormuş demek.
Bu herif beni yemeyi kafasına koymuş belli. Lütfen şu yana bakar mısın Feride? Son gördüğün görüntü topukları götüme vura vura koşan halim olmasın.
Ahmet ne diyorsun anlamıyorum.
İzah edeyim. Allah! Ulan! Allah ellerini yıkamamış Feride! Ulan ulan! Ya!
Ya Tekin, şu ölü şakalarını biraz azaltmamız lazım.
Yapmayın ya. Onlar en güzel şakalarımdı ama.
Lan ölüyle ilgili belden aşağı şaka mı olur? Biz bunları filmde koyarsak değil on sekiz, altmış yaş sınırı koyarlar.
<laughs> İşte altmış yaşta gücenir üzerine alır.
Şaka mı bu şimdi?
Bunu da mı eklesek ya senaryoya?
Ya bu ne münasebetsiz bir adam ya. Zehra, Tekin'le birlikte şu morgun tasarımını bir gözden geçirin. Sanat yönetiminin çok iyi olması lazım. O sahne çok önemli. Hüsamettin'i de dürtün. Çalıştı mı tam çalışıyor. Yattı mı kaldırabilene aşk olsun.
Bence benim gelmeme gerek yok. Ben metinde nerede neyin olacağını ayrıntılı bir şekilde yazmıştım.
Yok canım, yine de bir gider bakarız yani, değil mi?
Yok yok. <laughs> Yok. Bence şu an bence gerek yok. Bence yok şu an gerek yok.
Tekin, ne oluyor şu anda tam olarak?
E yazdım ben yedi satır ayrıntılı ayrıntılı morgu anlattım. Daha ne yapayım? Klavye karakterlerinin de resmini mi çizeyim morgun?
Tamam Hakkı Bey, siz merak etmeyin. Biz gider bakarız Tekin'le. Gerekirse ben kendim bakarım.
Aranızda ne gibi bir problem var bilmiyorum ama...
Hissediyorum. Zehra, çekimde hiç eksik istemiyorum, tamam mı?
Tamam Hakkı Bey, merak etmeyin.
Tekin, senin yüzünden Vedat'ı kaybediyorum. Bir de üstüne bu kızı üzersen canını çok fena sıkarım.
Yok yok, sıkıntı yok.
Ee, şu Halit'i ben mi oynayayım diyorsun şimdi? Ya ben nasıl oynarım Tekin ya? Halit Ergenç filmin bütçesinin üç katını istedi. Vay anasını ya.
Bir dakika, ben öyle bir şey...
Neyse neyse, ne yapalım? İş başa düştü artık. Oynayacağız. Hadi çap çap.
Hakkı Bey.
Beni meşgul etme Tekin. Rolüme hazırlanmam lazım.
Allah Allah.
Zehra merhaba.
Merhaba Tekin. Alındın mı?
Yo, neyden?
Ne bileyim sesimin tonundan, merhaba deyişimden, ismini başta değil de sonda söyleyişimden, sana kahve koymayışımdan, ayağa kalkmayışımdan artık nasıl kalkacaksan.
Zehra bir dakika, bir dakika. Ben öyle her şeyi doğru yapabilen bir adam değilim ki. Nasıl diyeyim? Berber tıraşı bitirince enseye ayna tutar ya, sana onaylatır olmuş mu diye hani.
Ne bileyim oğlum ben.
Ben işte o zaman bile geriliyorum ben.
Tekin bak. Eğer ben çok güçlü bir adamla sevgili olmak isteseydim, çok güçlü bir adamla sevgili olurdum. Eğer çok yakışıklı bir adamla sevgili olmak isteseydim,
Vedat'la sevgili olurdun.
çok yakışıklı bir adamla sevgili olurdum.
Evet. Ama sen öyle olmadığın için değil de demen gereken yer tam burası. Öteki türlü bana gene çok pis çakmış olacaksın.
Tekin, Tekin. Ama, ama ben senin gibi bir adamla sevgili olmak istiyorum.
Nasıl benim gibi?
Senin gibi işte.
Nasıl benim gibi?
Ya senin gibi tamam illa iltifat et dersen onu da yaparım. Ama bir şey kötüyse ben ona kötü derim. Ben böyleyim. Ve benim her kötü dememden sonra biz şunu yaşayacaksak bizim seninle işimiz var acı.
Biliyorum. Benim senin gibi sevgilim olmadı Zehra.
Nasıl senin gibi? Ya nasıl benim gibi?
Senin gibi işte. İlla iltifat et dersen onu da yaparım. Ben bunun iyi olmasını istiyorum Zehra. Ondan bu kadar uğraşıyorum.
Gel buraya gel. Speedy Gonzales.
Aile var lan aile.
Lan!
Vedat ne yapıyorsun yavrucuğum? Ben sana böyle mi öğrettim?
Ya bir ayrılın ya. Bir ayrılın la. Ayrılın, ayrılın, ayrılın. Saat gelecek sizi böyle görecek yine beni dövecek. Ayrılın lan.
Ayrıldık amına koyayım!
Ağrıyan yerim, ağrıyan yerim, ağrıyan yerim. Bırak, bırak. Vallahi vururum. Bırak diyorum oğlum, ağrıyor lan vallahi bak. Bırak.
<laughs> Zehra'ya geldi bana. He, he, bana gelmedi. Zehra'ya geldi. Zehra. Zehra. İyi keşke bana geleydi. Speedy Gonzales demiştim biraz önce. Böyle bakma gitti.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar